İslam Tarihi dersimizin 8. haftasında birlikteyiz. Bu haftaki konumuz Müslümanların Kureyş dışındaki müşriklerle ilişkileri, müşrikler ve münafıklarla ilişkileri. Müslümanların özellikle Medine hicretten sonra, özellikle de Uhud Savaşı'ndan sonra Kureyş müşrikleri, Mekkeli müşrikler dışındaki diğer müşrik Arap kabileleriyle ilişkilerinin daha fazla geliştiği görülmektedir. Bunlarda da genel olarak şunu söyleyebiliriz. Müslümanların o dönemki durumları ve Kureyşlilerle, Mekkeli müşriklerle ilişkileri Arap Yarımadası'nın diğer bölgelerindeki Arap kabileleriyle, müşrik Arap kabileleriyle Müslümanla ilişkiler üzerinde ciddi bir etki sahibi olmuştur. Özellikle Uhud gazvesinden sonra meydana gelen birkaç olayla başlayalım. Bunlardan ilki Reci vakası olarak bilinen bir facia. Uhud gazvesinden birkaç ay sonra Adal ve Kare kabilelerinden Medine'ye bir heyet gelerek İslam'ın kendi kabileler arasında yayıldığını bildirmişler. Ve Hz. Peygamber'den de kendilerine İslam'ı öğretecek bazı kişiler, bazı öğretmenler göndermelerini istemişlerdi. Bunun üzerine Hz. Peygamber 10 kişilik bir irşat heyeti oluşturarak elçilerle birlikte göndermişti. Bu heyet Medine'den ayrıldıktan sonra Reci suyu olarak bilinen mevkide konaklamış ve bu esnada Hz. Peygamber'e ve Müslümanlara düşman oldukları bilinen Hüzeyl kabilesinin Lihyanoğulları koluna Hz. Peygamber'e gelen temsilcilerden birisi haber vererek Müslümanların Reci suyu kenarında bulunduklarını bildirmişti. Bunun üzerine Lihyanoğullarından 100 kişilik silahlı bir grup Müslümanları kuşatmış ve 10 kişilik bu grubun 7'sini orada katletmişti. Geri kalan 3 kişiden birisi de yolda hayatını kaybetmişti. Hayatta kalan 2 kişi ise Bedir'de hayatını kaybeden, yakınlarını kaybeden kişilere intikamlarını almak isteyen bu kişilere, Kureyşlere satılmıştı Mekke'ye götürülerek. Fakat o esnada haram aylarda bulunması sebebiyle bu kişiler hapsedilmişler ve bir süre sonra da şehit edilmişlerdi. Bu hadisenin Medine'ye, bu haberin Medine'ye ulaşması başta Hazreti Peygamber olmak üzere bütün Müslümanlar arasında büyük bir üzüntüye sebep olmuştu. Bir süre sonra Hazreti Peygamber 200 kişilik bir kuvvetle Lihyanoğulları kabilesi üzerine sefere çıkmış. Ancak Lihyanoğulları'nın dağlara çekilmesi sebebiyle bir sonuç elde edilemeyerek Medine'ye geri dönmüştü. Bu hicretten sonraki 6. yılın Rebiülevvel ayında, yani 627 yılı Temmuz ayında meydana gelmişti.
Bu Reci vakasından kısa bir süre sonra yine Müslümanlar açısından oldukça üzüntülü bir başka facia, Bi'r-i Maune faciası olarak bilinen olay, elim hadise meydana gelmişti. Bu da yine Mekke dışındaki, Kureyşler dışındaki, tekrar ediyorum, Bi'r-i Maune faciası Reci vakasından kısa bir süre sonra meydana gelmişti. Müşrik kabilelerden Amir bin Sasa kabilesi reisi Ebu Bera Amir bin Malik Medine'ye gelerek Hazreti Peygamber'den İslam hakkında bilgi almış ve kendisi henüz o sırada İslam'ı kabul etmemiş olmakla birlikte kabilesine İslam'ı öğretecek kişilerin gönderilmesini talep etmişti. Hazreti Peygamber bu kişiler için can güvenliği konusunda söz aldıktan sonra Ashab-ı Suffe'den, ki Ashab-ı Suffe hayatlarını ilim tahsiline adamış sahabilere verilen isimle hatırlayacağımız üzere, Ashab-ı Suffe'den 70 kişilik bir grubu İslam'ı öğretmek üzere Amir bin Sasa kabilesi arasında İslam'ı öğretmek üzere görevlendirmişti. Ve bu 70 kişilik grup içerisinde de Haram bin Milhan adlı sahabi Hazreti Peygamber'in mektubunu kabile reisine götürmekle görevlendirilmişti. Bu 70 kişilik grup Bir-i Maune adı verilen yere geldiği zaman Hazreti Peygamber'den kendilerine bu 70 kişinin gönderilmesini ya da İslam'ı öğretecek bir grubun gönderilmesini talep eden Amir bin Malik'in öldürüldüğüne dair bir haber yayılmıştı bu sırada. Bunun üzerine Amir bin Malik'in yeğeni Amir bin Tufeil'e mektup iletilmişti. Fakat Amir bin Tufeyl öteden beri Hazreti Peygamber'e düşman, İslam'a karşı düşmanca tavırlara sahip olan bir kişiydi. Kendisine gelen bu elçi öldürtmüş ve civardaki kabileleri de o sırada Bir-i Maune'de bulunan Müslümanlar üzerine kışkırtarak bu heyet üzerine saldırtmıştı. Tabi korumasız olan bu heyet birkaç sahabe dışındaki lerin şehit edilmesiyle sonuçlanmış bu saldırı. Bu olaydan vahiy yoluyla Hazreti Peygamber haberdar olmuş ve oldukça büyük bir üzüntüye sebep olmuştu. Başta Hazreti Peygamber ve Medine'deki Müslümanlar arasında ve bunun intikamının alınması için de Şuca bin Vehb kumandasında bir kuvvet bu Amir bin Tufeil'in ve civardaki kabilelerin, Amir bin Sasa kabilesi başlamak üzere bu işi yapan kabileler üzerine gönderilmişti bundan bir süre sonra.
Fakat Şuca'nın gönderilmesinden sonra bu heyettekilerin bir kısmı, daha doğrusu bu tekrar ediyorum, Şuca bin Vehb'in ani bir gece baskınıyla bu kabilelere baskın düzenlemesi sonucunda çok sayıda kadın ve hayvan esir olarak ele geçirmiş ve Medine'ye dönmüşlerdi. Ne var ki bu esirlerin mensubu olduğu kabileden bir heyet Medine'ye gelerek kendilerinin Müslüman olduklarını ve kadınların kendilerine iade edilmesini talep etmişti. Hz. Peygamber de ashabıyla istişare ederek kadınların da İslam'ı kabul etmeleri üzerine onları serbest bırakmıştı. Bu iki olayın ardından Müslümanların güçlerini toparladıkları, daha güçlü hale geldikleri bir dönemde bazı Arap kabilelerinin, özellikle de Huzaa kabilesinin bir kolu olan Beni Müstalik kabilesinin Medine üzerine bir saldırı hazırlığı içerisinde olduğu istihbaratı Medine'ye ulaşmıştı. Hz. Peygamber bu istihbaratı tahkik ederek bunun doğruluğunu öğrenmişti. Bunun üzerine de burayı tekrar ediyorum. Hz. Peygamber bu istihbaratı teyit ettikten sonra 2 Şaban 5 yani 27 Aralık 626 tarihinde 30 süvari ve 700 kişilik, toplamda 700 kişilik bir kuvvetin başında Beni Mustalik üzerine bir sefere çıkmıştı. Müslümanların büyük bir kuvvetle üzerlerine geldiğini gören bazı kabileler bu Beni Mustalik kabilesinin yanından ayrılarak topraklarına dönmüşlerdi. Beni Mustalik mensupları ise Müslüman olmaya davet edilmişler. Ancak onların bu daveti kabul etmeyerek ok atarak karşılık vermeleri üzerine bir savaş başlamış ve savaş Müslümanların kesin zaferiyle sonuçlanmıştı. Bu zafer sonunda Müslümanlar 600-700 kadar esir, 2000 deve ve 5000 kadar koyun elde etmişler ve ganimet malları Müslümanlar arasında paylaştırılmıştı. Ele geçirilen esirler arasında Beni Mustalik lideri Haris bin Ebu Dırar'ın kızı Cüveyriye de bulunmaktaydı. Cüveyriye'nin İslam'ı kabul etmesi üzerine Hazreti Peygamber onu azat etmiş ve kendisiyle evlenmişti. Bu evlilik İslam'ın Beni Müstalik arasında yayılmasına vesile olmuş ve Hazreti Peygamber'in Cüveyriye'yi azat ederek onunla evlenmesi diğer Müslümanların da ellerindeki esirleri serbest bırakmalarıyla sonuçlanmıştı. Müslümanların bu âli cenap tavırları Beni Müstalik mensuplarını çok etkilemiş ve onların neredeyse tamamını da İslam'ı kabul etmişlerdi.
İslam'ı kabul edenler arasında kabile lideri Haris bin Ebu Dırar da bulunmaktaydı. Bu gazve Beni Müstalik gazvesi olarak isimlendirilmektedir. Medine'de Müslümanların müşrik kabilelerle, Mekkeli müşrikler dışındaki müşrik Arap kabileleriyle yaptıkları mücadeleler arasında en önemlilerinden bir tanesi Huneyn, diğer adıyla Hevazin gazvesidir. Mekke'nin fethinden kısa bir süre sonra meydana gelmiştir bu gazve, Huneyn gazvesi. Mekke'nin fethi esnasında bir casus ele geçirilerek Hevazin kabilesinin Müslümanlara karşı savaşmak üzere büyük bir hazırlık içinde olduğu öğrenilmişti bu casustan. Cahiliye döneminden beri Kureyşler ile aralarında hasmane, düşmanca ilişkiler bulunan Hevazin kabilesi düşmanlıklarını yine bu kabileden çıktığı için Hazreti Peygamber'e de yöneltmişti. Ayrıca Hevazin'in bazı kollarının Hudeybiye Antlaşması'nın yol emniyetiyle ilgili hükümlerini ihlal etmesi sebebiyle de bu Hevazin kabilesi Müslümanlar açısından bir tehlike arz etmekteydi. Sakifliler de Mekke'nin fethi sonrasında Evtas'ta toplanan Hevazinlere katılmıştı ki Sakifliler bildiğimiz gibi genel olarak Taif civarında yaşamaktaydılar. Hevazin ordusunun başında Malik bin Avf isminde birisi, bir genç bulunmaktaydı. 30'lu yaşlarda. Oldukça heyecanlı ve Müslümanlar karşısında büyük bir zafer hevesiyle hareket eden Malik bin Avf, ordusunun motivasyonunu artırmak için kadınlarını, çocuklarını, mal ve hayvanlarını da cepheye getirmiş ve büyük bir ordu teşkil etmişti. Bu hazırlıkların tamamı Hazreti Peygamber tarafından yapılan istihbari faaliyetlerle öğrenilmiş ve Müslümanlar da 12.000 kişiyle Mekke'nin fethinden 17 gün sonra yola çıkmışlar ve 5 günlük bir yolculuğun ardından 11 Şevval 8 senesinin tarihinde, yani 1 Şubat 630 tarihinde Evtas bölgesine ulaşmıştı. Bir fecir vakti başlayan ok atışları havanın karanlık olması sebebiyle Müslümanların pusudaki hevazinleri fark etmemelerine sebep vermiş ve bu da Müslümanlar arasında bir karışıklığa ve ilk başta Müslümanların öncü kuvvetlerinin bozulmasına sebep olmuştu. Ancak Müslümanlar Hazreti Peygamber'in uyarısı ve kararlılığıyla toparlanmışlar. İki taraf arasında meydana gelen şiddetli çarpışmalar ardından İslam ordusu zafere ulaşmıştı.
Bu savaş ardından 4 Müslüman şehit olmuş ve Hevazinler de 70 kadar kayıp vermişlerdi. Savaş meydanından kaçanların bir kısmı Taif'e, bir kısmı Evtas'a, bir kısmı ise Nahle'ye sığınmışlar. Hazreti Peygamber kendisi Taif üzerine yürürken diğer ordusunun bir kısmını ayırarak diğer bölgelere göndermişti. Evtas'a gönderilen birlik elde ettiği ganimeti Hazreti Peygamber'in talimatıyla Cirane'ye göndermişti. Hazreti Peygamber de bir süre sonra Cirane bölgesine gelecektir. Hazreti Peygamber kendisi Taif'e gitmeden önce Halid bin Velid kumandasında bin kişilik bir öncü birliği göndermişti. Ardından kendisi de Taif'e ulaşmıştı. Bir aylık muhasaranın ardından şehrin oldukça güçlü surlara sahip olması ve Taiflilerin kendilerine bir yıl yetecek kadar erzak depolamaları sebebiyle bir başarıya ulaşmadan, bir netice elde edilemeden kaldırılmış ve Hazreti Peygamber beraberindeki birlikle Cirane'ye gitmişti. Taif kuşatması Müslümanların kılıç, kalkan, ok dışındaki savaş aletlerini, ki bunlar debbabe ve mancınıktır, İlk defa kullandıkları gazve olarak bilinmektedir. Huneyn'de elde edilen ganimet, kadın ve çocuklar, bütün bunların hepsi 6.000 esir, 24.000 deve, 40.000'den fazla koyun ve 4.000 ukiye gümüşten ibaretti. Bu ganimetler 5'te biri Beytülmal'e ayrıldıktan sonra geri kalanları gazveye katılanlar arasında bölüştürülmüştü. Ganimetlerin taksim edilmesinden sonra Hevazinlilerden bir heyet Müslüman olduklarını bildirerek Hazreti Peygamber'den esir ve malların kendilerine iade edilmesini talep etmişlerdi. Ancak Hazreti Peygamber bir süre ganimetleri taksim etmeden beklediğini, bu aşamada kendisine kimsenin gelmemesi üzerine ganimetlerin paylaştırıldığını ve mevcut durumda isteklerinin yerine getirilmesinin mümkün olmadığını ya da bunun çok zor olduğunu söyledikten sonra malları ve esirler arasında bir tercihte bulunmalarını istemişti. Hevazinler de esirleri tercih edince Hazreti Peygamber ashabın rızasını alarak esirleri serbest bırakmıştı. Cirane'de 2 hafta kalındıktan sonra Hazreti Peygamber ihrama girerek Mekke'ye gitmiş, umre yaptıktan sonra Medine'ye dönmüştü. Huneyn gazvesi bu şekilde Müslümanların diğer Arap, müşrik Arap kabileleriyle yapmış oldukları en büyük mücadeledir Mekke'nin fethi sonrasında.
Gelelim Müslümanların münafıklarla olan ilişkilerine. Münafıklar bildiğimiz gibi gerçekte kalben Müslüman olmayan, gerçekte İslam'ı kabul etmeyen ancak dışarıdan kendilerini Müslümanmış gibi, müminmiş gibi gösteren kişilere verilen isimdir. Ve Müslümanların Medine'de karşılaştıkları en büyük problemlerden birisi münafıklar, münafık problemiydi. Bunların başı Abdullah bin Übey isminde bir münafık idi. Abdullah bin Übey, Hazreçlilerin lideri olup Müslümanların Medine'ye hicretinden evvel Evs ve Hazreç kabileler arasındaki savaşlar sona erdiği zaman Yesrib'in idaresi kendisine verilmek üzere anlaşılmış bir kişiydi. Ancak Müslümanların Medine hicreti ve ardından Hazreti Peygamber'in bu şehrin lideri, reisi olarak öne çıkması bir baş olma, reis olma, lider olma arzusuyla yanıp tutuşan Abdullah bin Übey'in düşmanlığıyla sonuçlanmıştı ve hayatı boyunca bu düşmanlığını sürdürmüştü. Şehirde yaşayan Yahudiler ve Mekkeli müşrikler de Müslümanlara karşı bütün faaliyetlerinde Medine'de Abdullah bin Übey ile birlikte iş yaparak, yani birlikte ittifak kurarak onun bu düşmanlığını Müslümanları zayıflatmak ve başarı elde etmek, kendi açılarından başarı elde etmek amacıyla kullanmaktaydılar. Münafıklarla ilgili Kur'an-ı Kerim'de müstakil bir sure, Münafikun ismiyle bir sure nazil olmuştu. Abdullah bin Übey, Müslümanlar dışında bütün gruplarla ilişki içerisindeydi. Başlarda şehirde yaşayan, daha sonra buradan ayrılan amcası Ebu Amir Er-Rahib'in desteğiyle Müslümanlar karşısındaki faaliyetlerini sürdürmüş idi. Hazreti Peygamber özellikle münafıkların tamamını kendisine vahiy yoluyla bildirildiği için onlardan haberdar ve onlarla ilişkisini tedbirli bir şekilde devam ettirmekteydi. Münafıkların İslam'a ve Müslümanlara vermiş oldukları zararlar sadece onların İslam düşmanlarıyla, Yahudilerle veya müşriklerle yaptıkları ilişkilerden ibaret değildi. Mesela bir gazveye çıkılacağı zaman, söz gelimi Uhud gazvesine gidilirken Abdullah bin Übey yanındaki 300 kişilik bir münafık grubuyla birlikte oradan ayrılmış ve ordu 1000 kişi yola çıkmışken 700 kişi Uhud eteklerine varıp savaş düzeni almıştı. Abdullah bin Übey Müslümanlar arasında birçok problemin de, sosyal problemin de ortaya çıkmasında Çok etkili bir kişiydi. Hazreti Ayşe'ye bir sefer dönüşünde iftira atmaktan da çekinmemişti. Bu iftira Kur'an-ı Kerim'de kınanmış ve Müslümanların da bu tür iftiralar karşısında tuzaklara düşmemeleri, dikkatli olmaları konusunda uyarılmıştı. Diğer taraftan Mescid-i Nebevi'ye gelmeden kendileri bir mescit, şehrin biraz dışında bir mescit inşa ederek münafık ya da nifak faaliyetlerini buradan sürdürmek istemişlerdi. Fakat Hazreti Peygamber'e bu yine vahiy yoluyla bildirilmiş ve bu mescit daha faaliyete geçmeden yıkılmış idi. Hazreti Peygamber başta olmak üzere Müslümanlar münafıklarla olan ilişkilerini onların yüzlerine karşı münafık olduklarını ifade etmeden sürdürmekte ve onların zararlarından hem İslam'ı hem de kendilerini koruyacak şekilde dikkatli bir şekilde faaliyetlerini, hayatlarını, ilişkilerini sürdürmekteydiler. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.